Arkadaşlar yine Excel'in son versiyonlarında tanıştığımız raporlamada oldukça etkili, kesinlikle raporlarımızı veya çalışmalarımızı çok farklı noktaya taşıyacak özel bir fonksiyondan bahsedeceğim. Bahsedeceğim fonksiyon Excel'in yine 2021 versiyonunda karşımıza geldi. Eski versiyonlarda yoktu. Önce soruyu soralım. Ben Ege bölgesindeki ürünlerin şu başlığındaki bilgileri istiyorum. İşte Ege bölgesindeki ürünlerin bölümlerini, kategorilerini, ödeme türlerini ve fiyatlarını istiyorum. Şunu yapabilirim. Ege'yi filtrelerim. O filtredeki bütün bilgileri buraya taşırım. Ctrl C. Gelirim. Arkadaşlar şuradaki kısmı yapıştırırım. Akdeniz olunca yine aynısını yapacağım. Marmara olunca yine aynısını yapacağım. Bunu bilgisayar dinamik bir şekilde yapsın. Benim buraya yazdığım bütün bölgelerin bilgilerini otomatik buraya getirsin istiyorum. Kullanacağım fonksiyon filter. Türkçe kullananlar filtre. Kullanımı. Önce aralığı seçtim. Aralığım neresi? Getirmek istediğim aralığı seçtim. Dikkat! Getirmek istediğim aralığı. Tabloyu değil. Ben bölümü, kategoriyi, ödeme türünü ve fiyatı istiyorum. Sadece bu aralıkları arkadaşlar seçtim. Eşittir filter. Aralığı seçtim. Noktalı virgül. Arkadaşlar ikinci bölümde şartımı yazıyorum. Şartım ne? B sütunu eşittir şu olacak. I1 olacak. Benim şartım B sütunun I1 olması. Parantezi kapattım, enter. Bakın bütün Ege'nin bilgileri geldi karşıma. Ben buraya Ege yerine Akdeniz yazarsam bütün Akdeniz'deki ürünlerin bilgileri geldi. Buraya Marmara yazarsam bütün Marmara'daki ürünlerin bilgileri geldi. Arkadaşlar artık buraya ben ne yazarsam onun bilgileri karşıma gelecek. Olmayan bir şey yazdım. Karadeniz dedim. Hata verdim. Hata versin istemiyorum. Olmayan bir şey olduğu zaman tire koysun istiyorum. Arkadaşlar formülün sonunda is empty. Bulamazsa diye bir bölüm var. Arkadaşlar hata varsa aradığım bölgeyi bulamazsa ne yapsın? Tire koysun. Hata kontrolünü de kendi içinde yaptırıyor. Enter'a bastığımda bakın olmayan bir bölge yazdığımda bilgisayar tire koydu. Ama olan bir bölge yazdığımda o bölgenin bütün kayıtları karşıma geldi. O bölgenin bütün kayıtları karşıma geldi. Biz SUMIF'te ne yapmıştık? Şartı sağlayanları toplamıştık. COUNTIF'te şartı sağlayanları saymıştık. Burada şartı sağlayanları getirdik. Karşımıza getirdik. Biraz daha abartalım. Ben Ege'deki ardiyeleri görmek istiyorum. Onu şöyle aldık. Hemen biçimlendirmelerimizi yapalım.
Arkadaşlar şuradaki bölüm kısmını iptal ettim. Ben Ege'deki işte artları görmek istiyorum mesela. Ege'deki artları görmek istiyorum. Ben buraya bölümü de yazdığımda o bölümün bilgileri gelsin karşıma istiyorum. İki tane kriterim var. Hem Ege olacak hem art olacak. Dedim ki eşittir filter. Türkçe kullanılanlar filtre. Ben neyi istiyorum? Kategoriyi, ödeme türünü ve fiyatı istiyorum. Noktalı virgül. Arkadaşlar hem Ege olacak hem Arda olacak. İki tane şartım var. Birden fazla şart kullanacaksak parantez içerisinde yazıyoruz şartları. Birinci şart aralığım neresi? B sütunu eşittir şu olacak. Ve arkadaşlar buradaki çarpı V anlamına geliyor. Filtre içerisinde kullanılan çarpı V anlamına geliyor. Ve ikinci şart aralığım neresi? C sütunu yine parantez içerisinde yazıyoruz. C sütunu eşittir Arda olacak. Burada sayısal bir şey olsaydı küçüktür büyüktür tarzı ifadeleri kullanabilirdik. Başka şartım var mı? Yok. Bulamazsa da tire koysun. Parantezi kapattım, enter. Bakın bilgisayar bana bütün Ege'deki artları getirdi. Buraya Akdeniz dedim. Akdeniz'deki artlar geldi. Buraya Marmara dedim. Marmara'daki artlar geldi. Art değil de Ardiye dedim. Arkadaşlar Marmara'daki ardiyeler geldi. Ege'deki ardiyeler geldi karşıma. Akdeniz'deki ardiyeler geldi. Arkadaşlar muhteşem bir fonksiyon. Buraya dedim ki tarım. Akdeniz'deki tarımlar geldi karşıma. Ege'deki tarımlar geldi karşıma. İşte Marmara'daki tarımlar geldi karşıma. Evet. Kullanabilirsiniz. Şuraya yine Ege diyelim. Şurası hepsi ıl. Niye geldi ona bir bakıyorum. Ben ne istiyorum? D. Hepsinin kodu ılmış çünkü. Evet. Teşekkürler. Bu fonksiyonu da arkadaşlar raporlamalarınıza dahil edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.